Merhaba canlarım, Himalaya Örgü Dünyası kanalıma hoş geldiniz kardeşlerim. Bugün yine size güzel bir yazlık yelek modeli ile geldim. Şöyle güzel bir Alize'nin Diva ipinin örülüşü ve ütüyle buluştuğunda bambaşka güzel kumaş gibi bir örgü modeli meydana çıktı. Şöyle güzel farklı bir desenle, uygulamayla yaptığım, çalıştığım ve sizlere de şimdi tarifini vereceğim. Önü böyle bir ön yakası da bu şekilde, arkası bu şekilde, şu şekilde sizlere şöyle göstereyim. Her örgü ütüyü kaldırmaz ama divanın, bu Alize'nin diva ipi ütüyle çok güzel oldu. Çok da yakıştı. Dediğim gibi kumaş gibi oldu ördükten sonra, ütüledikten sonra çok ince, zarif, güzel bir model çıktı ortada. Bu şekilde örgüsünü ve modelini sizlere tarifini şimdi vereceğim. İp renklerimle sorarsanız bu şekilde. Ben hepsinin markalarını renk olarak veremiyorum ama Diva, Alize Diva diyerek siz de istediğiniz renklerde bu şekilde uygulayarak tonu tonuna kalan iplerimi ben size bu şekilde gösteriyorum. Böyle bunlar yarım yarım kaldı. 4 tane yumaktan, yani her bir renkten 4 taneden büyük bir yeleğimiz tamamlıyor. Yani 4 tane yumak yeter. Hatta biraz birazcık da kaldı. En fazla beyaz gittiği için kenarlarına beyazımızdan da bu kaldı. Bunlardan da böyle azar azar kaldı. Dilerseniz siz de 4 renginden alırsınız istediğiniz renklerden, Alize'nin Diva markasından farklı renklerden alarak sizler de bu şekilde bir yelek örebilirsiniz. Evet, bunun örülüşü düz, yani tersinden ters, önünden düz olarak örülen bir model. Ama örülüş şekliyle farklı bir model çıkıyor ortalığa. Şimdi sayısını vereceğim size. Bu önümüz yeleğimizin ön kısmı, yani iki tane kapak oluyor. Bir sağlı bir sollu yeleklerimiz her zamanki gibi. Burası 43 tane bu taraf, 43 tane bu taraf. Ortada da büzdüğümüz ortada da 3 tane, toplam 89 ilmekten başlıyoruz. Ön yakamız bir 89 ilmekte sağında, bir 89 ilmek solunda olarak iki parça, yani önümüzün iki önleri bu şekilde 89 ilmekten başlıyoruz. Ve arkasını da 83 bir tarafı, 83 bir tarafı, toplam 169 ilmekten başlıyoruz. Arkası da bu şekilde büyük olacak. Aynen, yani önün iki katı, arkası her zamanki gibi, her zaman söylediğim gibi. Renkler de böyle tonu tonuna olunca güzel farklı bir yelek modeli çıktı ve çok kolay düz örgüden örülen değişik farklı bir modelimiz oluştu. Şimdi gelelim bunun örülüşüne. Önemli olan bunun örülüşü.
Burayı diyelim, şurayı mesela şu örgümüzü ne kadar istiyorsak başlıyoruz. Bunun boyunu sorarsanız 35 santim oldu. Yani bu her bedene sanki olur gibi bir böyle salaş güzel bir yeleğimiz oluştu. Genişliği de bunun 25 santim tek olarak, tek parça olarak. Bunu örerken değil, ütüledikten sonra ölçmeniz lazım. Çünkü açılıyor biraz, ütüyü yedikten sonra örgü illaki açılır. Ama bunu da ütülemeyince olmuyor. Ütülerseniz ütü gösteriyor bu modeli de. O yüzden ütülemenizi tavsiye ederim. Ütülemeden zaten olmaz. Evet, ben şöyle şu şekilde az bir ilmek attım. Şu şekilde ilmeklerimizi attık ve örülüşünü sizlere tarif edeceğim. İlla ki buraya bir düğüm yapmamız lazım. Düğüm yapmazsak örgümüzü ilk ilmek zorlaştırır. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Şişimizi elimize aldık. Hemen tersinden ters olarak örüyoruz. Kardeşlerim buralar dikkat edelim. Şu ilmek, yani ilk ilmek her zaman şişlerde örerken örmeyiz ya, bunda örülecek. Yani tersek ilk ilmeği de ikinci ilmek gibi öreceğiz. Ters olarak örüyoruz. Bu sıra bu şekilde ters olarak çıkacağız. Hiçbir şey yapmadan ilk sıramızı ters olarak sayılarımızı, yani istediğimiz sayılarımızı başladıktan sonra, yani diyelim ki şimdi önümüzü başladık. 43 ilmek bir taraftan, 43 ilmek bir taraftan, toplam buraya 89 ilmek var. Yani 43 43 derken kafanızı karıştırmayayım ben senin. Şu ortadaki büzme işleminden 43 43 deniliyor. Aslında 43 43 yani aynı bir ön kapak, bir ön kapak 89 ilmekten başlayan. Ben öyle söyleyeyim, sizin kafanız karışmasın. 89 ilmekten ön kapağımızın birini sağ veya sol fark etmez. Çünkü bunda koltuk ve yaka büzmeleri aynı olduğu için değişiklik olmaz. Sağda olur, solda olur. Her iki tarafta 89 ilmeğimizi başladıktan sonra ters tarafından ters olarak ve en son ilmeğimizi yine ters olarak örüyoruz bu şekilde. Bu sadece buraların örgüleri farklı. Şimdi önüne düze geçtik, yine aynı, bak bu ilmeğimizi yine düz olarak örüyoruz. Boşa almıyoruz, örmemiz lazım. İlk ilmeğimizi ördükten sonra hemen şu aradaki şu ipten, şu ipten, yani bak şöyle aralardan değil, şu aradaki ipten alarak şöyle bir artırma yapıyoruz.
Bu şekilde ortaladıktan sonra bunu şimdi 43 ilmeği diyelim ki buradan ördük. Düz olarak örüyoruz bakın. Şişimi sorarsanız ben bunu size hatırlatmadım. Ben 3,5 numaralı şişle ördüm. Sizler daha sıkı örerseniz 4 numarayla da başlayabilirsiniz. Ama 3,5 numara buna ince olduğu için tam karar oldu. Şimdi geldik ortaya, yani bu 43'ü bu taraftan ördükten sonra şu 3 tane ilmek diyorum ya hep. Bu 3 ilmeği ortadan ne yapıyoruz? Önce şu 2'yi önden arkaya doğru alıyorum. Şu şekilde örmeden ve tekrar takıyorum. Şişime taktıktan sonra yanındakini de alıyorum. 3 ilmeği birden buradan büzüyorum. Şu şekilde büzüyoruz. Yani şuradaki şu direk gitmesi lazım. O yüzden ilmeklerin yönünü değiştiriyoruz. Evet, şimdi tekrar hiçbir işlem yapmadan şişin sonuna kadar, yani bu sıra sonuna kadar alttan alarak, bu örgünün özelliği böyle alttan alırsak daha güzel oluyor. Ve geldik şimdi son sıraya. Son ilmeğimizin hemen yanından şu alttaki ilmekten tekrar bir şöyle düz alarak bir gizli artırma mı diyelim artık buna, bu şekilde alıyoruz. Ve bu ilmeğimizi de aynen bu şekilde düz olarak örüyorum. Bak bu kenarları kesinlikle ihmal etmiyoruz. Yani örmeden almıyoruz. Bak tersine geçtik. İlk ilmeğimizi yine ters olarak örüyoruz. Tersinden hiçbir şey yapılmıyor. Bütün ilmekler ters olarak örülüyor. Artma, kesme işlemi tersinden yok. Ters olarak çıkıyoruz sıra sonumuza kadar. Aradaki büzdüğümüz ilmeği de ters olarak örüyoruz. Evet, sıra sonuna geldiğimizde yine ilmeğimizi, son ilmeğimizi yine ters olarak örüyoruz. Bak şöyle şu şekilde ters olarak yine örüyoruz. Ve çeviriyorum. İlk ilmeğimi bu sefer düzden ya, yine ikincide nasıl örüyorsak ilkinde o şekilde düz olarak alıyorum. Biraz böyle sıkalım aradaki, yani böyle sünük olmasın. Şu aradaki ipten hemen her düz tarafında artırma yapıyoruz. Ve bu işlemi yaptık, geçtik. Evet canlarım. Ortamıza geldik. Şimdi bak ortadaki şu kesme yaptığımız işlemin iki ilmeği tekrar önden arkaya doğru alıyorum. Çeviriyorum, tekrar takıyorum. Üçünü birleyip tekrar büzüyorum. Yani şu kenarlardan arttığımız ilmeği aslında buradan büzüyoruz. Yani ilmek sayımız hiç değişmiyor. Kenarlardan artıyoruz, ortadan büzüyoruz. Evet, şimdi tekrar öbür kenarımıza düz olarak alttan alarak ilmeklerimizi sıra sonumuza geliyoruz. Sıra sonuna geldiğimizde en son ilmeği yapacağımızda şöyle alttan tutarsak şu aradaki ilmek görünür. Yani şu ipten alacağımız daha kolay alırız. Ve son ilmeğimizi de düz olarak örüyoruz. Modelin örülüş şekli canlarım bu şekilde. Tekrar düz tersinden yine bunu ters olarak örüyoruz. Yine alttan tersleri de haroşa, yani haroşa örgümüz oluyor tersten ya. Bunları yine böyle alttan alarak bu sıramızı tersinden, başka hiçbir işlem yapılmıyor tersinden, bu şekilde devam ederek geliyoruz. Nereye kadar? Bu şekilde bu modeli ta ki koltuk altına gelinceye kadar bu model bu şekilde devam ediyor. Sadece renkten renk değiştirerek, bakın şimdi sayısını da göstereceğim. Yine son ilmeğimi de ters örerek sıramı bitirmiş oldum. Önüne döndük. Bak tekrar bu şekilde burada bir sivrilik meydana geliyor. Kenarlardan artıyoruz. Her ilk ilmeğin yanı başından, yani ikinci ilmeklerden ortadaki buradan arttığımız ilmeği de ortadan üçünü birleyerek keserekten şu şekilde büyükte göstereyim. Şu şekilde bir model çıkıyor. Şu dört renkten şöyle şu turuncu, yani şu kreme bak, şuradan başlıyoruz. Bu her bir sıramız 18 tane kardeşlerim. Onu ben size unuttum söylemeyi. Yani şu her bir renkten 18 tane sıra örüyorum. Bak her bir dişini sayarak şurada daha belli olur. Her bir diş sırayı, yani her bir sırayı sayaraktan, yani 9 kere git gel yaptıktan sonra 18 oluyor. 9 9 18 oluyor yani. Bunu her bir ilmeğimizi sayaraktan 18 sıra oluyor. 18 bundan, 18 bundan, 18, 18, 18 ve 18 ördük. Buraya kadar bizim koltuğumuz oluyor. Yani bu kadar, bu kadar ördüğümüz yer koltuk oluyor. Koltuğa geldiğimiz yer oluyor. Buradan sonraki öreceğimiz yerde koltuğumuz oluyor. Yani şu şekilde canlarım, şöyle şu şekilde. Buradan sonraki öreceğimiz yerde koltuk oluyor. Peki koltuğa ne yapacağız? Buraya kadar aynı işlem devam ediyoruz. Ne yapıyoruz? Hep buradan artırıyoruz. Buradan artırıyoruz. Ortadan kesiyoruz. Bir buradan, bir buradan artırıyoruz iki tane. Ortadan üçünü birleyip kesiyoruz. Yani yine iki kesmiş oluyoruz. Biri ortadan yine alıyoruz ya. Öyle olduğu için iki artıyoruz, iki büzüyoruz. İki artıyoruz kenarlardan, iki büzüyoruz. Hiç bu şekilde devam ettikten sonra koltuğa geldik. Farz edelim koltukta ne yapıyoruz şimdi? Bak buradaki kenar örgümüz eski, yani öbür örgüler gibi yapmaya başlıyoruz. Hemen göstereyim. Şimdi artık burada artma işlemimiz bitti canlarım. Koltuğa geldik. Artma işlemi yapmıyorum. Bunu örmeden alıyorum artık. Ve bunları da aynen düz olarak örüyorum.
Kenarlardaki artma işlemimiz bitti ama ortadaki kesme işlemimiz bitmedi. Şimdi farz edelim koltuk kısmını örüyoruz veya önümüzün yaka kısmını örüyoruz. Yine aynı bak bu ortadaki büzme işlemimiz devam ediyor. İkisini önden arkaya doğru aldım, taktım, üçünü birledim, kestim ama üçünü birliyorum ama bir ilmek çıktığı için iki tane kesmiş oluyoruz. Aynen bu şekilde tekrar geçtim. Sıramızın öbür ucuna geliyoruz. Bu koltuk arasındaki örgümüzün kenarları bu şekilde. Burayı şöyle üstten alıyorum ve çevirdiğimde burayı şöyle alıveriyorum. Örmeden alıyorum yani. Ters olarak örüyoruz bu sıramızı. Evet, her bir 18 sıradan sonra renk değiştirerek aynen bu koltuğumuzu da bu şekilde devam ettiriyoruz. Bunu da bu şekilde örersem örüyorum ve buradan örmeden alıyorum. Şu şekilde alıyorum. Evet, şimdi bak yine kesme işlemi, artma işlemi yapmadım çünkü koltuğumuzu keseceğiz artık. Yani ilmeklerimiz şu şekilde azalıp gidiyor bakın. Şu şekilde azalıyor. Azalmak için ne yapıyoruz? Buralardan artma işlemini bıraktık. Sadece ortadan keserek başka koltuk kesmesi yok veya buradan yaka kesmemiz yok. Ortadan bu 3 ilmeği keserekten ilmek sayılarımızı azaltıyoruz ve 18 sırada, her bir 18 sırada renklerimizi yine değiştirmeye devam ederek bu şekilde ilmeklerimizi azaltıncaya kadar devam ediyoruz. En son ne kadar kaç ilmek kalmış? 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 22, 23, 24, 25 ilmeğimiz kaldı. Yani şu omuz genişliğini alıncaya kadar benim bu mesela 25 ilmekte ben omuzun genişliğini çok uygun buldum ve 25'te bıraktım. Siz dilerseniz biraz daha küçültebilirsiniz veya 30'da bırakabilirsiniz, nasıl isterseniz. Ama onu omuz genişliğimizin şu kahverengiden sonra, sütlü kahveden sonra, kiremit renginden sonraki şu aralar koltuk kısmı oluyor. Evet, bunu da bu şekilde kenarlardan hiç artma işlemi yapmadan sadece ortadan keserek keserek ilmeklerimizi geldik, azalttık, geldik ve geldik 25 ilmek kaldı. Dedim artık ben tamam. Bundan sonra ne yapmamız lazım? Burada da bir farklı işlem yapılıyor. Bunu hep beraber sizlerle öreyim diye ben bunu bıraktım. Ve turuncu ipimi bağladım. İki sıra gittim geldim. Normal düz kesme işlemi de bitti artık. Burada kesme işlemini de yapmıyorum. Bir sıra gittim ve geldim. Şimdi yine bu ilmeğimi örmeden alıyorum.
Bu ortadaki kesme işlemi yaptığımız ortadaki direkt ilmekten onu buluyoruz. Şu şekilde şu ilmek. Bu ilmeğin bir sağındakini, bir ortadakini ve bir de solundakini alıyorum ve dönüyorum. Evet, buradaki şimdi şu döndüğümde hep dönüşlerde kardeşlerim dikkat edin, şu ilk ilmek örülmez. Bunu aldım, ortadakini aldım, kenardakini de aldım ve bir daha buradan aldım ve döndüm. Evet, şimdi bunu yine örmeden alıyorum dönüş yaptığım için, çünkü daha geniş olur o zaman. Tekrar bunu tekrar örüyorum ve buradan bir tane daha aldım ve döndüm. Ve tekrar bunu örmeden alıyorum. Ne yapıyoruz? Bu aradaki oyukluğu tamamlıyoruz, dolduruyoruz yani omuzumuz düzgün olsun diye. Her bir dönüşlerden bir bir alarak bu aradaki V şeklini dolgu yapıyoruz. Şimdi dolduruyoruz. Her bir sıradan bu şekilde alıyoruz. Şu şekilde ve dönerek örüyorum. Dönmelerde buraları alıyorum, örmüyorum. Bak, örmeden alıyorum. Tersinden ters, düzünden düz olarak bir o taraftan, bir bu taraftan arayı sadece bu araları örüyoruz. Buradan alıyoruz, dönüyorum. Örmeden alıyorum ilk ilmeği. İnşallah ben size bütün püf noktalarını anlatmaya çalıştım. İnşallah sizler de anlamışsınızdır canlarım. Başka bir zorluğu yok. Bildiğimiz normal düz örgü. Sadece kesmesine, ortadan ve kenarlardan artmasına dikkat edelim, o kadar. Başka bir zorluğu yok. Güzel, değişik, farklı bir yazlık yeleğimiz veya çeyizlik yeleğimiz oldu. Şuradan şimdi size bitmiş halini göstereyim, daha iyi anlarsınız. Şu önümüzün, şu koltuk kısmından şu önümüzün, yani şu arayı dolduruyorum ben şimdi. Şu şekilde dolduruyorum. Yani en son başına varıncaya kadar bir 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 alarak en son ilmeğimizi aldıktan sonra bir sıra daha git gel yapıyoruz ve bu arayı doldurmuş olduk. Yani modelimiz şöyle omuzumuz düzleşmiş oldu canlarım. Ve arkasında da geldiğimizde yine arkada böyle oyuntulu olarak kalıyor. Yine orayı da aynı bitirdiğimiz, buradaki bitirdiğimiz ilmekle burayı da aynı sayıda bitireceğiz ve aynı renkten yapacağız ki omuz kısmımız aynı renk olsun. Ön ve arkamız. Arkadan ne yapıyoruz? Şimdi bu orta ilmeğimizin önlerden bir bir alarak dönüyorduk ya. Şimdi arkadan iki iki alarak döneceğiz. Çünkü buranın ilmek sayımız çok olduğu için tek tek yaparsak burası süner. O yüzden arkanınkini bu orta ilmekten, yani bu büzdüğümüz orta ilmekten sonra iki bu taraftan, iki bu taraftan, her gelişimizde iki alıyoruz, dönüyoruz, iki alıyoruz, dönüyoruz, iki alıyoruz, dönüyoruz. Bu şekilde, bu şekilde burayı da bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Bak zaten o kısımlar biraz böyle delikli olarak fark ediliyor. Yani dönüş yaptığımız yerler. Bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Arkamızda böyle bu şekilde bitiyor canlarım. Ve kenarlarına da en son böyle bir tersten sık iğne yaparak yeleğimizi tamamlamış oluyoruz. Bunu etek kısmına da yapıyoruz. Ön kısmına da yapıyoruz yeleğimizin. Ön kısmına da yaptım. Şu şekilde. Yeleğimiz şu şekilde. Ön kısmı da oldu. Yaptım yani tek tığla sık iğnemizi tersten sık iğne olarak yaptım. Şimdi ben size bunu da göstereceğim. Bu tek iğneyle, tek tığla sık iğnesini de yaptıktan sonra ortadan birleştirerek yeleğimizi tamamlamış oluyoruz. Evet canlarım, şimdi ben size bunun yapılışını göstereyim tek tığ olarak. Evet canlarım, şimdi şöyle örgümüzün herhangi bir yani ucundan başlayarak, ben şöyle biraz renkli yerinden başlayayım ki görünsün. Başladık, bitirdik, diktik yeleğimizi. Şimdi ters sık iğne yapacağız. Şöyle bir tane kıvırdım, bir zincir çektim. Şu şekilde başladım. Şöyle bir zincir buraya çekiyorum. Ve bir daha zincir çekmek yok. Hafiften şunu uzatarak ilmeğimizi geriden şöyle alıyorum. Hafif uzatıyorum. Bunun ayarını siz kendiniz yapacaksınız. Çok sıkı yapıp toplamasın, çok da uzatıp da sünük sünük olmasın. Ayarını kendiniz yapın. Hafiften uzatın. Geriden alın şöyle alttan. İkisini bir çekin. Bu şekilde hafiften uzattım. Geriye battım. Alıyorum ve ikisini birleyip çekiyorum. Şu kenar ilmeklerimizi temizledikten sonra şu şekilde hafiften uzatıyorum. Ve bu şekilde de kenarımıza sık iğne, tersten sık iğne, yani tersine giderekten böyle kenarına bir çitlek yapıyoruz. Siz dilerseniz bu şekilde ağzını yüzünü yani toplamış olur ve daha güzel, daha dengeli durur. Ve böyle bir güzel modelimiz tamamlanmış oluyor canlarım. Örenler için şimdiden kolay gelsin. Takip ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.